Merhaba arkadaşlar, karşınızda 2021 Toyota Corolla Cross. Adında her ne kadar Corolla olsa da minik bir RAV4‘e daha çok benzediğini söyleyebiliriz. Öndeki belirgin siyah ızgara, keskin tasarımlı farlar ve siyah tavan rayları dikkat çeken detaylar arasında yer alıyor. İç tasarımında ise dışarıdaki kadar özgünlük yer almıyor. Kabin son nesil Corolla hatchback modelinin neredeyse aynısı diyebiliriz. Benzinli ünite 1.8 litre hacminde 140 beygir güç ve 175 Nm tork değerlerini barındırıyor. Hibrit ünite ise 98 beygir güç ve 142 Nm torka sahip benzinli motor ile 72 beygir güç ve 163 Nm tork değerlerine sahip elektrikli motorlardan oluşuyor. Aracın önünde MacPherson tipi, arkasında ise torsiyon kiriş süspansiyonlar tercih edilmiş. 17 inç ve 18 inç jant seçenekleriyle Corolla Cross'ta yer alıyor. Corolla Cross 4460 mm uzunluğa, 1825 mm genişliğe, 1620 mm yüksekliği ve 2640 mm dingil mesafesine sahip bir araçtır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.